Selam şövalye adayları. Crusader Kings iki Rehber Adası'nın bir bölümüne daha hoş geldiniz. Şimdi geçen bölümde neler yaşadık? Hemen e, ondan bahsedeyim, hatırlatayım hızlıca. Oyuna başlamadan önce, bu arada oyun kendi kendine gitmesin. Oyuna başlamadan önce, yani bu starta basmadan önce ne yapmanız gerektiğini hızlıca anlattım size. Gerçi yarım saat sürdü ama pek de hızlıca değil. Şimdi oyuna başlayacağız fakat öncelikle size hızlıca, hızlıca teknolojiden bahsetmek istiyorum. Teknoloji sizin kurabileceğiniz binaları, askerlerinizin savaş kalitesini ki burada görebilirsiniz. Yani tutun da kişilerle aranızı bile, mesela feodal vasallarınızla aranızı artı altı ilişki veriyor örnek. Etkileyen bir sistem. Çok e, Crusader Kings ikinin aslında zayıf yönlerinden birisidir. O yüzden hani bir kolum bırakın kendi kendisine aksın, şey geldiği zaman sen siz söyleyin, e, işte hatırlatması geldiği zaman yapın, geçin. Çok detaylı değil ama hızlıca şundan da bahsedeyim. Şimdi kontsunuz ve teknolojiye sahip olmanız tabii ki size ileride işinize yarayacak yani. Yanınızdaki adamdan daha güçlü olmanızı sağlayabilir. Savaş kazandırabilir eksik sayıdayken. Ki biz de aynı zamanda feodalizme geçmek istediğimiz için olabildiğince hızlı şekilde teknolojimizi geliştirmek istiyoruz. Peki bu durumda ne yapacağız? Bunun en kolay yolu study teknolojidir. Peki şimdi study teknoloji ama ben study teknolojiyle nereye göndereceğim? Şimdi basit. İlk buna tıkladığınız zaman zaten size göre teknolojisi daha iyi olan yerleri göreceksiniz. Genel olur yani. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi örneğin baktığınız Wessex teknolojisi daha iyi ama bizden çok mu daha iyi? Bizde her şey bir seviyesine yakın değil mi? Örneğin bakalım Infantry'de ne kadar iyi. Bakıyoruz. Değil. Ya bizle aynı. Cavalry'de bakıyoruz. Yine bakın bizle aynı. Çatışma taktiklerinde bizle aynı. Kalede bir tık daha iyi bizden. İşte e, baktığınız zaman aslında çok daha bizden daha iyi sayılmaz. Bunu buradan görebilirsiniz. Peki en iyi nereye göndermeliyim abi o zaman? Yani oyunda standart olarak söylüyorum. Özellikle başlarda bin altmış altıda da dahil. Ya e, Müslümanlara işte Kudüs'edir, İskenderiye'dir göndereceksiniz. Religious'ı tabii ki Tibet'in falan daha iyi, Hindistan'ın, İtalya'nın. Ya da en mantıklısı, en güvenlisi, hiç düşünmeden göndereceğiniz Bizans'tır. Yani Cavalry'de tabii ki Orta Asya daha iyi olacak, Müslümanlar daha iyi olacak, yani şaşırmayın ama en çok gönderip bir şey kazanabileceğiniz, şöyle hızlıca geçiyorum. Diğerlerine göre daha iyi olduğunu görün diye. Konstantinopol'dur hatta, yani direkt İstanbul'dur. Şimdi bazılarınız çıkıp abi de Konstantinopol mu falan. Yani ben bu şu anda oynadığımız zamanki ismini söylüyorum. Şöyle hızlıca gösterdim. Teknoloji puanı bu arada dük olmadan kazanılmıyor. Dük olduğunuz zaman standart bir kazanım dışı başlayacaksınız. Şimdi biz koyduk. Spy Master'ımız şu an scheme yapmasına da işte hani etraf araştırmasına da ihtiyacımız olmadığı için şu an orayla uğraşsın. Kurt şey yapabildiğini alabildiğini alsın. Bunun dışında hemen hızlıca bir e, dük olmak istediğimiz için hızlı bir şekilde düklük kurmak istiyoruz. Peki düklük nedir? Nasıl kurulur? Düklük e, birden fazla kontluğu içinde bulunduran ünvandır. Nasıl bakılıyor? Şimdi hemen hızlıca anlatayım. Geldiniz, sizin sahip olduğunuz kontluklardan bir tanesine tıkladınız. Ya da sizin sahip olmadığınız da olabilir. Atıyorum diyorsunuz ki ya ulan hani şu kontluk neredeymiş? Örnek buna da tıklayabilirsiniz. Bu bayrağa tıklıyorsunuz. Aynı bayrağı aynı şekilde buradan da tıklayabilirsiniz. Karakterinizden. Şimdi biz başkentimizin bayrağını tıklayalım. Şu an fark etmeyecek, ikisi aynı düklüğün içerisinde olduğu için ama tıkladınız. İşte sizden sonra kimi kalacağı, varisiniz kim yani burada. Bunu falan görebiliyorsunuz. Ama baktınız, iyi de abi ben burada düklük görmüyorum dediniz haklı olarak. Niye? Çünkü de jure olayı var. De jure basitçe e, çevirirsek yasal e, olarak çevirebiliriz. Nasıl yasal? Şöyle. E, bu düklük şu an pratikte yok. Yani evet böyle bir düklük var ama kimse elinde tutmuyor. Kimse sahibi değil. <clears throat> Ya da örneğin mesela şu düklük, yanlış bilmiyorsam, aynen. Bu düklük var ama şu an pratikte sahip olduğu iki tane kontluk var. Peki yasal olarak hangi kontluklar ona dahil diye bakmak istersek hemen buna tıklıyoruz. Yasal olarak işte bu iki kontluk daha <clears throat> çok pardon ona dahilmiş. Bunu görebiliriz. Şimdi biz de hemen yasala tıkladık. Kontluğumuzun üzerinde şu anda pratikte bir düklük olmadığı için basıyoruz. Met düklüğü. Yani İrlandacam yok, kusura bakmayın.
Bastık abicim. Yasal olarak neyi kapsıyormuş? Bu iki kontluğu da kapsıyormuş. Hemen yanımızdaki. Üstü de zaten İrlanda Krallığı. Peki şimdi bizim bu düklüğü kurmak için neye ihtiyacımız var? Hemen bakıyoruz. yüzde elli birini kontrol etmek gerekiyor. Yani üç düklüklük bir şey, üç kontlukluk bir e, şeyin, düklüğün iki tane kontluğunu elinizde tutarsanız e, kurabiliyorsunuz. Fazlalık istiyor kısaca. Bizim bu durumda dört tane kontluk olduğu için, bu arada toprak bütünlüğüne bakmaz, sayıya bakıyor, onu da söyleyeyim. Olduğu için e, hemen bir tanesini daha almamız gerekiyor. Peki başarabilir miyiz? Ona bakacağız. Bunun dışında ne istiyor? iki yüz prestij verecekmiş bize kurduğumuz zaman, fakat yüz doksan dokuz altın harcamamızı istiyor. Tamam, sıkıntı değil. Peki biz bu arkadaşı yenebilir miyiz? Daha da önemlisi savaş açabilir miyiz acaba? Öncelikle yedi yüz yirmi sekiz askeri var. Şey, çok pardon. Evet, yedi yüz yirmi sekiz. Ben niye seksen iki gördüm? doksan ikiye bakınca öyle oldu galiba. Peki bizim kaç askerimiz var? Hemen size e, geçen videoda gösterdiğim şeylere bakıyoruz. bin otuz adamımız var. Bu da artacak ileride. Güzel. Peki kuşatsak alıyor muyuz? iki yüz yetmiş beş, üç yüz altmış, evet, alabiliyoruz. Bizim de aynı zamanda uzaktan akrabamızmış. Bayağı uzaktan akrabamız hatta. Peki bunun dışında savaşa girmeden önce bilmemiz gereken bir şey var mı diye bakıyorum. Hmm, ilginç. <clears throat> Savaş ilan edebiliyor muyuz? Edebiliyoruz. Şu an bu e, normalde feodal olduğunuz zaman kafanıza göre savaş ilan edemiyorsunuz. Fakat şu anda şöyle bir durum var. Biz e, kabiledeyiz ve aynı düklüğün içerisinde, yani bizim şu an baş düklüğümüz var. Düklük şu an ortalıkta yok ama yasal olarak olan düklüğün içerisindeki yerlere claim'imiz var. Aynı zamanda da bizim uzaktan akrabamız olduğu için claim istemeden savaş açabiliyoruz. Ama örneğin bu adama da declare war çıkacak ama sadece tribute alma ya da tribute e, kurma olarak açabiliyoruz. Gördüğünüz üzere alma şansımız yok. Şimdi peki o zaman ne yapacağız? Hemen geliyoruz. Biz bu adamı zaten yeneriz dedik. Declare war yapmadan önce hızlıca bir bakıyoruz. Kumandanlarımız var mı diye. Buraya gelmişken bundan da bahsedeyim. Bu arada Court Physician çağırmamız gerek. Ee, Minor Titles, konseyin içerisindeki Minor Titles bölümü Sizin kumandan seçmenizi, işte bunun dışında Cupbearer gibi içi boş, içi boş demeyeyim de yani hani toprak vermeyen ünvanlar vermenizi sağlıyor. Peki ne işe yarar? Designated Regent. Ben bunu anlattım mı önceki bölümde ya? Anlatmamışım çünkü auto assign yapmamışım. Hızlıca geçeyim. Designated Regent, siz başınıza bir iş gelebilir, hastalanabilirsiniz, işte uzağa gidebilirsiniz, haccadır, şeydir, Kudüs'edir. Örneğin siz yokken yerinize bakacak kişi. Tabii ki burada oğlumu seçeceğiz. Ee, şuraya kadar bunların hepsi bir iş yapıyor ama çok büyük işler değil. Şu biraz önemli. Eğer sizi seven, size sadık birisini seçerseniz Cupbearer'a, eğer ki sizi zehirleyerek öldürmeye çalışırlarsa Cupbearer içiyor. Bardak taşıyıcı olarak çevirebiliriz Türkçe'ye. Ve e, ilk o içtiği için eğer zehir varsa o ölüyor. Sizi sevmeyen birisi ise bu kişi aynı zamanda e, kötü de olabilir. Ben içtim iyi deyip verebilir. Zehri sonradan atabilir. Bizi seven herhangi bir tane. Oğlumuzu da yapmayalım. Oğlumuzun ölmesini istemiyoruz. Şu bir şey yaptık. Bunun dışında savaşı açmaya hazırız. Diyoruz ki niye gönderemiyoruz? Piety'miz mi yok? İlginç. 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 Evet, bunu bunu beklemediğimi söylemem gerek. Allah Allah. Dindarlık istiyor. Bunun dindarlık istediğini bilmiyordum. Tamam, o sırada biz hemen paramız olsa aslında charity'ye yapardık. Monthly piety artı bir falan filan. Hım. Bu, bu hoş olmadı. Çünkü bu bölüm savaşmayı planlıyorduk. Aa, oo. Adam Alliance'da kurdu. Peki biz bu sırada ne yapabiliriz? Askerlerimizi kaldırıp yağmaya gidebiliriz. Durdurmak istiyorum şu an. Yağmaya gitmek basit. Askerlerinizi normal kaldırıyorsunuz. Yağma tuşuna basıyorsunuz. Buradaki orduyu birleştireceğim. Birleştirdik. üç yüz doksan iki kanat olsun. Sıkıntı değil de tabii kumandanımız yok şu an. Şuraya hemen yağmaya gidelim.
Olabildiğince hile de kullanmak istemiyorum da. Yoksa hani aslında yüz payeti yapardık. Şu yağmayı bir yapalım da. yüz payeti istemiyordu sanki daha önce. Evet, bu arada askerleriniz ayakta olduğu zaman savaş ilan edemiyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Sen kimle savaşıyorsun? İlginç. Müttefikine yardım ediyorsun. Peki. Sen yokken biz de senin topraklarını yağmalayalım bari. İleride bizim olacak topraklar ama. Bu arada yağma pozisyonunda olan ordular normale göre daha az para harcarlar. Aklınızda bulunsun. Savaş haricinde. Savaşa girdiği zaman yağma pozisyonunda olması hiçbir şey fark etmiyor. O zaman o sırada da biz... Hmm, bakın bu başkasının mesela. İlginç. Böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Gerçektir ama. Konseydeki elemana diyelim ki sen şuraya bir de claim kasmaya çalış. Biz görev mörev vermemişler. Ne bu? Mesela teknoloji puanı geldi şu an. Ee, güzel. Harcayabileceğimiz bir şey yoktur şu an ama. Neyden gelmiş? Militer'den gelmiş. Şu an gördüğünüz gibi sıfır üzeri sıfır olduğu için, artı sıfır olduğu için. Marriage. Kimle kim? Benim sevgilim olan mı? Ha bu yo. O başka şey. Bunda mıydı o ya? Başka oyunda mıydı hatırlamıyorum. Hemen onu kontrol edelim. Yokmuş. on yedi yaşında. Fena da değilmişmiş ama. Tamam evlen hadi. Sıkıntı yok. Bu adam umarım önemli birisidir. Ha, Ulp ailesindenmiş. Bunun şeyi. Pict kralının şu anda İskoç değiller diye hatırlıyorum. Aynen. Kralın ismi bile aynen Pict, Pict krallığı. Tamam, şimdi yağmadan şöyle ki e, tabi orayı göstermeyi unuttum size ama yirmi sekiz gold geldi eventle. Güzel. Ah git be. Sinek vardı odamda, kusura bakmayın. Her tarafta sineklik var. Ama odamda sinek var. Biraz daha para yağmalayalım o zaman. Bu bölüm savaşa girmeyi deneyeceğiz ama. Orada ben videoyu saat kaçta açtım acaba? Olmadı size binalar hakkında bilgi veririm. Biraz daha para toplaya duralım.
Aha, kedi geldi. Ne oldu şaşkın? Bilmiyorum sesini duydunuz mu ama galiba dışarı çıkmak istiyor. Şöyle şunu bir durduralım. Şimdi hemen geleceğim. otuz saniye bekletiyorum sizi. Kedi arası. Evet, geri geldim. Bu sinek de beni rahatsız etmeye devam ediyor. Şimdi bu kuşatmadan, her kuşatmada, yağma kuşatması olmak zorunda değil. Normal savaşta ele geçirmek için her kuşatmadan belli bir altın kazanırsınız. Bunun dışında eğer ki işte başka dinden ya da dinsizleri kuşatırsanız bundan piety, yani dindarlık kazanabilirsiniz. <clears throat> Şu an kazanmadık çünkü bizim gibi Katolik Hristiyanları yağmaladık. Bunun dışında da yağma yaptığımız için event olarak üç nokta yirmi beş altında ekstradan geliyor. Tabi bunlar tribe oldukları için, yani kabile oldukları için çok fazla gold çıkmıyorlar. Fakat dönemin zenginliğine sahip olan, tamamen sahip olan kiliseyi yağmaladığımız zaman demin gördüğünüz mesela yirmi sekiz altın geldi. Tabi oyunu devam ettirelim. Ona da şu anda tabi biz mesela istediğimiz yere gidemiyoruz yağma için. Eğer ki Viking olsaydık, yani Norse olsaydık ve de elimizde e, bot teknolojisi olsaydı sahil boyunca olan tüm yerleri yağmalayabilecektik. Peki en iyi yağmalama yeri nasıl? Hemen ekonomiye giriyoruz. Özellikle durdurdum arkadaşlar bu arada. Ekonomiye giriyoruz. Ekonomi haritasına bakıyoruz. Şu an yeni yağmaladığımız için buraların, tabi bizim başkentin de biraz düşmüş ama bu iki yerin ekonomisi daha da düştü. Fakat genel olarak da çok yüksek olmadığını kırmızıya yakın olan renginden anlayabilirsiniz ki doğru düzgün hiçbir şey olmayan doğuya baktığımız zaman ekonomi neredeyse yok. Aynı zamanda işte Müslüman dünyasına bakıyoruz. Daha iyi ekonomiye sahip. Avrupa'ya göre bile daha iyi ekonomiye sahip bu dönem. Ve tabii ki zamanın en büyük gücü olan Bizans'a bakıyoruz. Ki hani mesela baktığınız zaman en yüksek ekonomiye sahip şu an. Ki tax income yüz on yedi altın geliyormuş. Bu yıllık olması lazım diye biliyorum. Hemen onu da kontrol edebiliriz. Yıllık yazıyordu diye hatırlıyorum. Yo, aylıkmış. Ha, harbiden yo, yıllık mıymış?
Aynen öyle, yıllıkmış. İlginç ama buranın daha çok getiriyor olması bana bir garip geldi. Ha, çünkü burada tabii şey var. Katedral var. Tabii şöyle de bir şey var. Biz bu on üçün tamamını da almıyoruz. Niye almıyoruz? Çünkü katedral bize tax ödemiyor. Kilisenin, yani papa'nın kendisini ödediği için, ki aynı zamanda kendisinin de cebinde kalıyor bize ödese bile. Ekonomi haritasından daha iyi olan yerleri seçip yağmaya gidebilirsiniz. Şu an bizim tabii ki sadece komşularımızı yağmalayabildiğimiz için pek bir seçeneğimiz yok bu konuda. <clears throat> Gördüğünüz gibi on sekiz altın çıktı. Bakmadım gene, alışkanlık olmuş, kapattım direkt. Hatta tıkladım mı kapattım, enter'la mı kapattım onu bile hatırlamıyorum, düşünmedim. Şimdi biz savaş açamıyoruz şu an ama size savaş göstermek istediğim için ve şu anda teknik olarak düşman olduğumuz için size savaştan bahsedeceğim hızlıca. Şimdi ulaşalım. Tamam, dur. Savaş nasıl işler? <clears throat> Oyunda değişik asker türleri var. Nedir bunlar? Hafif piyade, mızrakçı, okçular ki hani sadece bunu okçular olarak düşünmeyin. İşte sapan atıyor da olabilirler. Kundaklı yay da kullanıyor olabilirler. Ağır piyade, hafif atlı, ağır atlı ve şu an burada gözükmeyen işte special units dediği, yani kültüre özel birlikler. Ki bunlar hani kültürden kültüre fark ediyor. Her birliğin e, iş yaptığı farklı savaş e, durumları var. Phase, işte Türkçesi ne olarak çevirebiliriz? Savaş anları diyebiliriz ya da savaş bölümleri diyebiliriz. Nedir bu bölümler? üç adet bölüm bulunmakta. Çatışma bölümü, e, göğüs göğüse çarpışma bölümü ve kaçış ya da kovalama bölümü olarak üç bölüme ayrılıyorlar. Çatışma bölümü sadece çatış savaşın başında yaşanıyor. Ekstrem bir olay olmazsa. Kumandan mesela yakın dövüşe girer, kaybettiğini fark eder. Özellikle de yüksek marşalsa, ki Norse'larla oynadığın zaman görecek, yani daha yüksek marşala sahip kişiler olacak. Hemen geri çeker birliği. Tabii hani bu bazı şeylere de dayanıyor. Direktman çekemeyebilir. Çekmeyi dener. Çekmeyi başarırsa tekrar çatışmaya geçebilir. <clears throat> Peki çatışmada hangi birlikler iş yapıyor? Size çok numarasını vermeden şöyle söyleyeyim. En çok iş yapan askeri kuvvet okçular. Doğal olarak. Çünkü hani uzaktan birbirinize bir şeyler fırlatıyorsunuz. Bunun dışında hafif piyade de iş yapıyor. Nedir? İşte cirit fırlatıyor, bir şey yapıyor.
Ağır piyade, yani şöyle söyleyeyim şimdi. Herkes normal bir iş yaptığını düşünün. Bir puanlık hasar verdiğini düşünün. Çatışmada okçular iki veriyor. Hafif piyade işte bir buçuk veriyor. Ağır piyadeninki daha az, yarım ya da sıfır nokta yedi falan veriyordur. Şimdi az da ben tabii hızı düşüreceğim. Özellikle ilerlemeye devam edeceğiz. Bu arada burada hemen hızlıca anlatayım. Saldıranlar şu an biziz. Savunanlar asker sayıları burada günlük olarak kaybettikleri asker sayısı ki bu tarafta kaybediyoruz. Ki şöyle bir şey var. Mesela burada kullanılan taktikleri de görebilirsiniz. Ki hatta hani sayıları bile veriyor. Kullanılan taktikler üzerine. Yani hangisi daha çok iş yapıyor, hangisi daha çok şey yapıyor. Ki mesela daha çok light infantry'si olduğu için, heavy infantry'si olduğu için <clears throat> ve de archer ağırlıklı olduğu için shield wall taktiği seçmiş. Yani kısaca hafif piyadeyle ağır piyadeleri kalkan duvarı yaptırıp okçuları arkadan vurdurtuyor. Hiç de süvarimiz olmadığı için, süvariler de eksi yemediği için sıkıntı yok. Burada generic skirmish taktik. Niye? Kumandanı yok. Kumandan olsa başka bir taktik seçebilirdi. Bu da e, genel olarak pek bir işe yaramıyor yani. Karşı tarafta da volley taktik kullanmışlar. Hemen volley taktiğe bakalım. E, light cavalry atağı azaltıyormuş. Camel yani süvari kullanmayına getiriyor. Archers'ın da saldırısını arttırıyor. yüz elli yüz doksan yedi Archers biz kazanıyoruz ama defansı daha çok olduğu için bizim hafif infantry'mizin ve heavy infantry'mizin şu anda bir sıkıntımız yok. Hmm, dediğim gibi gün içerisinde kaybedilenler, hemen ilerliyoruz. Taktik değişimlerini de görün istiyorum. Tabi burada. Mesela bir sonraki taktikleri ne olacak? Ki yakın dövüşe geçmelerini bekliyorum açıkçası. Ha, mesela burası kırıldı. Şu an şöyle ki üç kanat var gördüğünüz üzere. Düşmanın orta kanadı kırıldı. Morali tükendi. Peki ne yapıyor? Geri çekilme aşamasında ya da kaçış aşamasında diyebiliriz. Fakat hala savaş alanında bir adet birlik ya da düşmanın kanadı artık diyeceğim, aktif olarak savaştığı için bizim kuvvetimiz kovalama aşamasına geçmedi. Bunun yerine çatışma aşamasından devam ediyor. Mesela şu an onlar shield wall kullanıyorlar. Biz generic skirmisher taktik kullanıyoruz. Ki pursue kullanıyorlarmış. Mesela neymiş? Pursue taktik yüz yüzde. Kaçıyorlar.
Ki e, değişik taktikler teknolojiyle açılacak ileride. Kültür olarak açılıyor. Mesela Norse'ların kendine özel taktikleri var. Yani daha doğrusu Warrior Society'den kazandıkları taktikleri var. Direkt Norse oldukları için kazanmıyorlar diye biliyorum ama. Ha, şimdi mesela kovalamaya kısmına geçtiler. Çünkü düşmanın sağda birimi kalmadı. Kovalama kısmında biz de hasar verebilecek miyiz? Verdik. Şöyle ki evet beş tane kişi indirebiliyoruz. Savaş basitçe bu şekilde oluyor. Daha ileride daha büyük bir savaş yapacak olursak tabii ben size daha detaylı, daha büyük bir savaş olacağı için onu da göstereceğim. Şu an tabii biz yani bayağı ben dedik ki kardeşim bak al kılıç budur. Hani böyle kullanılır diye ellerine verdik ama şimdi o baka dururken arkadaşlar bir dakika, ben videonun kaç dakika olduğuna bakmak istiyorum. Hemen hızlıca bakabiliyor muyuz? yirmi beş dakika olmuş diye gördüm ama bir dakika, yirmi beş dakika olmuş. Ee, tamam, azıcık daha gidelim mi? Bir de binaları anlatayım. Yani anlatma işim ne kadar hızlı biterse açıkçası. Cancel, bir dakika. Bu adamı da aslında dur şurayı da yağmalasaydık hazır gelmişken. Anlatma işim çünkü ne kadar hızlı biterse aslında oyunu anlatmadan oynamaya o kadar hızlı geçebiliriz. Bir şey kontrol edeceğim. Yok, burayı yağmalamaya değmez. Ya şöyle değmez, çok fazla adam var. Ne diyor? Mesela bir tane event geldi şu an. Yani işte bizim içinde olduğumuz dini birlik toplanıyormuş. İşte benim de katılmam bekleniyormuş doğal olarak. Bir şey demiyorlar. Şimdi sen şey yapa dur. Ne diyor? Ha, mesela bu da society görevi. Ee, diyor ki yani senin bu e, şeyin, dinsiz yaşamın, slothful olduğumuz için diyor muhtemelen bunu ki kurtulmak istiyorduk zaten, işimize yarar. Bize fazlasıyla yetti artık, yeter. Ee, kendini kapat ve işte Tanrı'yı bul diyor kısaca. Do a penance, yani işte meditasyon yapmanın Hristiyan versiyonu diyebiliriz. Tamam, kabul edelim. Bunu da yapmanın yolu kendimize tıklamıyormuşuz. Yani buradan yapılmıyor mu diye. Daha gelmemiş olabilir gerçi, bir dakika.
Aa. Ha, buraya gelmiş, tamam. Entrika'ya giriyoruz. Genelde Hristiyan oynamıyorum da unutmuşum. Entrika'ya giriyoruz. Do a penance. Ee, yani işte kendini kapat. Görevimiz var. Tıklıyoruz. Aylık piety'mizi arttırıyor. Diplomasi bir düşüyor çünkü kapalıyız yani. Tıklıyoruz. Umuyorum ki hem başarılı olacağız hem de Slothful'dan kurtulacağız. Ee, oğlumuzla glatınız olması hoş değil ama halledeceğiz bir şekilde. Bu arada senin pederden müttefiklik istesem kabul eder mi? Eder. Güzel. Aklımıza gelmişken. Onu da göstereyim. Evlilik bağımız olduğu için oğluma tıkladım. Kızına tıkladım. Ee, muhtemelen şeyi, bina olayını bir sonraki bölüm göstereceğim. Kardeşine tıkladım. Şey, karısını tıkladım. Hemen ailesi, aile kısmı aşağıda var. Bakıyorum. Babası kral. Lombardiya kralı. Tıkladım, dedim ki ya hacı işte. Sağ tıklıyorum. Tabii şu an tıkladığım için zaten bir şey yapamıyoruz ama. Ya hacı işte hani müttefik olalım mı? O da evet diyeceğini söyledi. Müttefik olacağız. Ki evet kabul ettim dedi. Ee, görev şöyle durdurdum. Bu ne? Savaşa çağırıyor. Hatta birileri saldırmış. Ha, Umayyad Sultanat. Hayda. Gideriz abi. dokuz yüz adamım sana şey olsun. Savaşa o zaman şöyle ki. Ha, sen saldırmışsın. Mıymış? Ha, iyi de benim oraya gelecek botum yok ki. <laughs> Saçma. Neyse. Ee, şeyi burada bitireyim. Bu videoyu burada bitireyim. Bir sonraki video biraz daha oyuna ilerleyelim. Hem ben binaları da göstereyim size hızlıca. Hızlıca da değil. Ama neyse. Hep de hızlıca diyeceğim ha bunu. Bu seri boyunca. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.